Evet, hoş geldiniz. Bugün sırt kaslarımızı kuvvetlendireceğiz. Hepimizin biraz duruş bozuklukları var. Telefona eğiliyoruz, bilgisayar başında kalıyoruz. Şu omuzlarımızı ve sırtımızı kuvvetlendirdiğimiz zaman bu duruş bozukluklarına da çok yardımcı olacak ve ağrılarımızı azaltacaktır. O yüzden bu hareketler gerçekten ilaç niyetine. Başlıyorum. Yüzüstü yatarak başlayacağız. Bugün hareketlerimizin hepsi yüzüstü olacak çünkü sırtımızı hedefliyoruz. Yüzüstü yattım. Yüzüstü de nötr pozisyonundayım. Bunu daha önce konuşmuştuk ilk videomuzda hatırlarsanız. Bacaklarımı mat genişliğinde açtım ve karnımı içeriye doğru çektim. Her zaman şu beldeki kıvrımı azaltmaya çalışıyoruz. Bu şekilde değil, iyice karnı içeriye çekerek ve kalçayı da aktif ederek bunu sağlamaya çalışacağız. Kollarımı öne uzattım. İlk hareket, diğer hareketleri doğru yapabilmek adına kürek kemiklerimizi birazcık çalıştırmak için olacak. Tam matın köşelerinden kollarımı ileriye doğru uzatıyorum. Küçük parmaklarım yerde, başım, alnım şimdi yerde. Karnımı çektim içeriye. Hafif kaldırdım başımı. Yani göğsümü biraz kaldırıyorum. Başım omurgayı takip ediyor. Hareket sadece kürek kemiklerinde. Önce kulaklarıma doğru yaklaştırdım omzumu. Sonra sıkıştırdım arkada kürek kemiklerimi. Nefes aldım, uzattım. Nefes verdim, kürek kemiklerimi aşağıya indirdim. Al nefes, uzat. Ver nefes. Burada iyice birbirine yaklaştırmaya çalış. Kollar dümdüz. İki kere daha yapalım. Al nefes, kolları uzat. Ver, sıkıştır. Al nefes, kolları uzat. Ver, sıkıştır. Evet. Diğer harekete geçtim. Bunun için ellerimi kalçamın yanına getirdim. Avuç içlerim yukarıya bakıyor. Benim en sevdiğim hareketlerden biridir. Burada önemli olan omuzlar kapalı olmasın. Çünkü yukarıya doğru kalkış yapacağız. Önce hareketi göstereyim size. Nefes alırken kaldırdım. Ayaklar yerde kalabilir. Karnım içeride. Yukarıya doğru göğsümü kaldırıyorum. Yerden kaldırdım göğsümü. Burada omuzlar kapalı olmaya meyil edecek. Biraz önce yaptığımız gibi kürek kemiklerini birbirine yaklaştırmaya özen göstermemiz çok önemli. Evet, harekete başlayabilirim. Alnım yerde. Karnımı çektim iyice içeriye. Nefes alırken karnım içeride. Ellerimden sanki arkadan çekiyorlarmış gibi yukarıda kaldım bir saniye. İndirdim kendimi. Al nefes, yukarıdayız. Ellerinden uzanmaya çalış geriye doğru. Ver nefes, in. Al nefes, kaldır. Omuzları iyice dönsün. Arkada kürek kemikleri yaklaşsın. Ver. Hiç hızlı yapmıyoruz hareketleri. Olabildiğince doğru ve yavaş bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Kontrollü bir şekilde yapıyoruz. Aldım nefes, omuzlarım aşağıda, kürek kemiklerim yakın. Ver. Al nefes, kalk.
Ver. Son 2. Al nefes. Ver. Ve sonuncu al. Kal burada. Eller aşağıya değdi ve yukarıya kalktı. Sadece hareket ellerde. Vücudumun başka hiçbir tarafı oynamıyor. Vücudum sabit. Al nefes. Ver. Çek karnı içeriye. Kürek kemikleri birbirine yakın. Son 3, 2, son 1. Elleri koydum. Yavaş yavaş indim. Çok güzel. Şimdi kollarımı yana doğru getiriyorum. T şeklinde önce uzattım ve dirseklerimden büktüm. Karnımı çektim içeriye. Dirseklerimi yere indirdim. Nefes verirken kürek kemiklerimi arkada sıkıştırıyorum. Bu hareketi yaparken hep göğsüm yerden kalkmış, havalanmış durumda. Al nefes, ver. Karnın içeride. Başını çok fazla arkaya atma. Omurganı takip etsin. Ver. Çek karnı içeriye. Ver. Al nefes. Ver. Hiçbir ağırlık olmamasına rağmen kürek kemikleri yanmaya başlıyor. Sırtı hissediyoruz iyice. Son 2. Çek karnı içeriye. Ve son. Kal burada. İyice uzan. İyice uza. Bacaklarından çekiyorlarmış gibi 5 tane küçük küçük. Acele etme. 3, 2, 1. Bıraktık. Oh, hissettik vallahi. Çok güzel. Şimdi bu hareketi bir kademe daha ileriye götüreceğiz. Önce isterseniz izleyin, hafif bir yüzme hareketi gibi. Biraz önceki gibi başladım. Kaldırdım vücudumu. Nefes verirken aşağıya doğru indim. Nefes alırken kaldırdım. İlk yaptığımız harekete doğru geliyor. Nefes ver, uzan. Nefes al. İyice uzat kendini. Evet, yapacağımız hareket bu. Bacaklarım açık. Karnım hep içeride olacak. Evet, dirsekler yanda olsun. Nefes alırken kaldır kendini. Nefes ver, öne doğru uzan. Nefes alırken iyice açıl arkaya doğru. Nefes ver, uzan. Al nefes, yüzer gibi arkaya doğru giderken kollar sanki denizdeyiz de yüzmeye çalışıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Son 3. İyice burada omuzlar açık. Kürek kemikleri arkada birbirine yakın. 2. Hiç acele etmeyin. Arkada biraz kalın. Ve son. Evet, geldim. Bıraktım. Ellerimi koydum. Ayaklarımı koydum. Kaldırdım kendimi bir. Dört ayak pozisyonuna geldim. Biraz belimizi rahatlatalım. Nefes al. Kedi stretch'i yap. Belini iyice rahatlasın. Nefes ver.
Bir kere daha yapalım. Evet, dört ayaktan tekrar iniyorum. Yüzüstü yattım. Bacaklarımı birazcık bu sefer daha kapadım. Kalça genişliğimde açık olarak düşünebilirim. Kolları öne uzattım. Karnım içeride, başım uzun, omurgamı takip ediyor. Evet, şimdi sağ elimi kaldırırken sol bacağımı da kaldırdım. Karnımı iyice içeriye çektim. Kaldım bir saniye burada. İndirdim. Diğer taraf. Sol elim, sağ bacağım. Havadalar. İndirdim. Evet, devam. Al nefes, uzan. Ver nefes, in. Al nefes, uzan. Ver nefes, in. Bir set daha. Al, uzan, karnı iyice çek. Ver. Al, uzan. Ver. Şimdi tamamıyla ellerimizi ayaklarımızı yerden keserek yapacağız. 10 saniye sayacağız. Evet, ilk başta kaldır elleri, kaldır bacakları. Evet, sağ el, sol bacak havada. Şimdi değiştir. İyice kolları kulağının yanına getirmeye çalış. Son 3, 2, 1. Bıraktık. Hemen kalktım. Yattım bir çocuk pozisyonuna, dinleniyorum. Çok güzel. Evet, şimdi dört ayak pozisyonuna geliyorum. Hatırladığınız gibi el tam omzumun altında, dizim de kalçamın altında. Omuzları aldım kulaklardan uzak bir şekilde. Zıt kol, zıt bacak hareketini yapacağız önce. Evet, biraz önce yerde yaptığımızı dört ayakta yapıyormuş gibi düşünebiliriz. Evet, nefes alırken sağ elimi uzatırken sol bacağımı uzattım. Kaldım burada bir saniye. Diğer tarafa geçiyorum. Al nefes, uza. Ver nefes, in. Al nefes, uza. Ver nefes, değiştir. Al, uza. Ver. Evet, şimdi beraber nefes aldık ve sağ el sol bacak uzattık. Kaldık burada. Kol bacak aşağıda değil, iyice yukarıda. Şimdi buradan da yukarıya küçük vuruşlar 5 tane. 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktım. Diğer taraf. Aldım nefes ve küçük vuruşlar. 2, 3, 4, 5. Geldim. Evet, tekrar dört ayaktayım. Kürek kemiklerimi arkada birleştirdim. Ve arkada arasını açtım. Hareketim sadece bu. Dirsekleri bükmüyoruz. Biraz önce yerde ilk ilk yaptığımız hareketin bir başka versiyonu.
Bir kere daha. Al nefes. Ver. Ve hiçbir ders gerçekten planksiz bitmemeli. O yüzden ellerimi biraz öne aldım. Kendimi öne getirdim. Gönderdim sağ bacağımı arkaya. Ayaklarımı yere iyice kökledim. Solu da gönderdim. Evet, kaldık burada 10, 8, 7, belinizi hiç düşürmeyin. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaldır kalçayı. İyice esnemeye çalış burada. Artık esniyoruz. Göğsünü bacaklarına doğru yaklaştırmaya çalış. Bir dizini büküp diğer topuğunu yere değdirmeye çalışabilirsin. Ve koydum dizlerimi yere. Geldim. Evet, geçmiş olsun hepinize. Güzel bir dersti. Bu hareketleri bol bol tekrar ederseniz çok faydalı olacaktır. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.